Bir oraya bir buraya bakıp duruyorum. Şunları şey yapacağız. Ee, normal kömür şeyine çevireceğiz. Ya at şunları ya. Oraya değil kardeşim. Normal şuraya atıyordu lan böyle millet. Ben niye yapamıyorum? Dur bakalım neler varmış. Millet bunu buraya atıyordu. Böyle gidiyordu. Ama bende gitmiyor. Niye? İşte bize gelince hep şey zaten. Oğlum böyle atınca millet gidiyordu lan, gidiyordu. Revomesi falan yok mu bunun? Yok et bunu. Allah'ım, kanser kanser. Bak dört tane oldu. Odun kömürü. Gel. Gel gel gel. Gel koçum sana. Geri zekalı, sana bir merdiven yapayım ya hayrına şuraya ya. Ne var lan yanımda? Dur. Abi git. Geri zekalı, yürü git. Al. Gel. Gel. Hadi. Ulan. Ulan suratıma kapatıyor kapıyı manyak herif. Bir tane koyarım suratına. Sen ne biçim ev arkadaşısın? Seni o kadar, senin için merdiven yaptım ben sana. Ben sana yaptım. Lanet olsun senin gibi arkadaşa. Dur bir fırın daha yapalım. Onların ne işe yaradığını bilmiyorum. Hiç umurumda da değil zaten. Aa, şuraya bir fırın daha. Bu ne işe yarıyor? Bu da vasıfsız. Oldu mu bizim şeyler? Odun kömürleri. Ee, patatesleri pişireceğim bu tarafta da. Hmm, şunları şöyle koy. Ha bunlar hiç yani ya lazım olur da yani bana lazım olmaz bunlar. Çünkü benim bu oyundaki amacım daha farklı yani. Ne oluyor? Dışarıda bir şeyler oluyor mu? Bir aksiyon, bir şey var mı? Ee, neyse sekiz tane daha şeyimiz varmış. Şunları da yapalım, iki tane de. Dur, onlar lazım. Şu lazım değil. Şunu al. Makası buraya koy. Yemeği de buraya koy. Şunu da şöyle al. Tamam. Tamamdır değil mi bizim şeyler? Dur o da olsun da. Hadi inşallah olacak. E, oldu. Oldu da bitti. Şuraya beş tane koy. beş. Ha, bir tanesini yaktı zaten. Şunlar da olsun da. Gerçi buna dur bir tane ver lan. Ha tamam, bunlar da bende dursun. Hatta bir tane daha yapabilirim şey. Kömür. Çünkü demirler de var.
Yani zarar olmaz yani bundan. Bir zarar gelmez. Ama ben görmedim yani, bilmiyorum. Oh! Oh, ev aydınlandı lan. Oğlum geç sen yat, ben yatmıyorum hadi. Hadi geç yat. Oğlum geç, vuracağım ağzını şuradan şu çop bir tane vuracağım ama vurmuyorum. Hmm. Neyse dur biraz etrafa bakalım. Aa, ne yapıyorsun orada? Oğlum yerler lan seni orada, manyak mısın? Ha bak herif orada bekliyor. Oo, orada onu patates edecekler. Ya benim oy kuzum oy. Skeletonların arasında kaldı benim kuzum ya. O yerim onu. Dur ben ona fazla bakmayayım, o hiç hiç bana iyi gelmiyor. O bana iyi gelmiyor. Neyse ben yatıyorum. Hadi ben yattım. Zaten bir tek ben yatıyorum yani. Herkes ayakta. Herkes koptis koptis kopuyor. Bir tek ben ayaktayım. Bunlar daha pişmedi. Neyse. Biz gene... Oha. <laughs> Abi evden çıkıyorsun, hop düşüyorsun suya. Oh müthiş valla. Aa yanıyorlar. İşte ama o şeyde kaldı, o suda kaldı. Orası kötü oldu. Hmm, şunu dik şuraya. Akıntının kapanması lazım. O çok matematiksel bir şey. Hesapladım ben onu. Şunu da koy, şunu da koy. <laughs> Sıçtık. Şunu, şunu da koy. Tamam. Tamam, akıntı kapandığına göre sıkıntı yok. Ya bu Enderman nerede? Bak size buraya da şey yaptım. Aha burada mı yoksa? Asiktir. Arkamı döndüm. Arkamı döndüm piç. Arkamı döndüm pezevenk. Orada chest var. Biliyorum orada chest var. Bilerek orayı kapattı. Pezevenk git. Hadi git. Hop şimdi. Ya, abi gitsene. Gireceğim şimdi, dalacağım sana, sonunda o olacak ya. Ben böyle biraz takılıyorum burada ya. Aa skeleton, dur onu ben öldüreyim. Asiktir, oklayacak beni ya. Oha altı canı kalmış. Neyse tek attım zaten. Demir şey vardı elimde. O ilk exp, exp değil mi? Exp. Telaffuz edemiyorum. Neyse ettim zaten. Onu aldık işte. İlk exp, exp'imizi aldık. Böyle konuşunca söyleyemiyor. Normalde söyleniyor ama exp. Ama bu ne? Ha yünmüş. Oha yeni fark ediyorum. Vallahi yeni fark ediyorum. Şunları ver. Şunu ver. Şunu ver. Hepsini at. <laughs> Aa, dur. Gereksiz şeyler at. At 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 at. Hiç lazım bile değil yani bana onlar. Hiç uğraşamam onlarla. Benim amacım başka dediğim gibi. Benim amacım macera. Macera dolu hexxit. Chest, chest'e bakacaktım ben en son. Sen nereye bakıyorsun? Abi o dalen oradaysa dalacağım ona ama artık ha. Vallahi dalacağım. Orada. Bekle lan. Zırhları yapayım geliyorum, dalacağım sana. Şu zırhları yapayım ben be. Ver şunları. Yeter mi lan bunlar? Şöyle ver. Ver bakalım şunu. Bir de ayaklı. Kafalı, kafalığa gerek yok. Of, çok çikis oldum. Elimde de şey hepsi var. Tamam, gel buraya. Sen sen niye çıkmıyorsun lan oradan? Gel buraya. Gel. Oğlum. Oğlum şimdi dalacak. Oo, ışınlanıyor. Push. Gel buraya. Çık karşıma. Çık. Çık pezevenk. Çıkmadı. Yemedi, korktu. Neyse daha yeme. Hop. Ulan burada varmış <laughs> zaten. Allah'ım ya, neyse. Bir şey olmaz. Fazladan zarar gelmez. Yedek bulunsun. Kask, kaskı takayım mı lan? Hiç takasım yok ya. Böyle daha şey değil miyiz? Böyle ma- Daha şekil değil miyiz? Oo, sırtımda da bir tane daha var. Uf, çok fena ya. Dur. Tak bakayım. Bir şey ha gel, kurtardım gel. Gel bak senin için. Hadi gir içeri. <laughs> Ben de geliyorum birazdan. Hazırlan. Öyle bir şey yok, öyle bir şey. Şaka. Ee, zaten benim burada var bir tane. <laughs> Yeter yeter, tamam. O ne yapıyor orada? O takılıyor kendi kafasına göre. Şimdi ben ne yapacağım? Niye obsidyen verdin bana? Zaten amaçsız. Ee, yeter bence, biraz hacılayalım yani. Ee, aynen hacı. Hacı time. Şurayı al. Şuradan yiyecekleri şey yapalım. Şu tohumu ver şuraya benim elime. Şunları alalım. Ee, şöyle şöyle. Ne var ne yok hepsini şey yaptım ya. Niye böyle bir şey yaptım? Olanı da aldık, olmayanı da. Şunu şunu. Tamam. Bunlar kalsın bunlar. La, o havuç. Havuç. Havuçları al. Havuçları al. Ee, kaç tane? yirmi dokuz tane, güzel. Şöyle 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 şöyle. Hemen de yemeğe kalkışıyor ya. Hemen de yiyecek. Bizim herif de ne aç ya.
Haydi şunları da alıyoruz. Kapat, kapat, kapat. Şöyle, şöyle, şöyle aldığımız yerleri şey yapalım. Ya benim kuzu da halen şey ya. Ya çıkmadı bunun yünleri. Niye çıkmadı? Allah Allah. Çıkması lazımdı. Gerçi üç tane yün verdi. Bir biraz çıkmasın yani. Bir zahmet. Şunları şöyle kapatıyoruz. Aldığımız şeyleri kapatacağız. Şurada kalmış almadığım. Hmm, yemek stoklarını yapalım yani, yiyecek. Yanımızda bulunsun. Çünkü belli bir süre gelmeyiz artık buraya yani. O yüzden bunlar bulunsun yanımızda. Şöyle şuraya, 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 şuraya. Tamam, başka. Abi orada Enderman mı var? Neyse dur. Al lan al. Ben buraya girmedim değil mi? Aynen. Bu bizimkinin bir, bir değişik versiyonu mu artık? Aynısı mı neyse. Abi bunlar ne işe yarıyor ya? Nasıl bakıyorduk bunlara? Abi bunlara nasıl bakıyorduk ya? Dur bakayım şuradan bir, birkaç ne işe yaradıklarını falan bakmaya çalışacağım ama. Mesela şuna bir şey tıklıyor muydun artık? Ne yapıyordun? Öyle geliyordu galiba ama bilmiyorum. Aa, Enderman bir dur. Dur kardeşim bir dur. Oha bu ne böyle? Bunlar ne lan böyle? Pokemon şeysi gibi. Hmm, çantalar falan var. Çanta güzel, bir ara yaparız. Ha böyle oluyormuş bu işler. Ee, bunlar ne lan böyle? Oğlum, çok şey var ya. Harbiden çok. Hmm, Devam ediyoruz arkadaşlar. Daha demin yanlışlıkla geldim gene şuraya bir yere tıkladım. Burada da Fraps şeyi olduğu için. Ha bu aslında bu düşmelerin sebebini anladım ben. Mesela şurada Fraps şeyi var bak. Şöyle aynı şey görüyorsunuz mu? Ee, oraya tıkladığın zaman e, oyun küçük böyle küçük boyuta geliyor, aşağı iniyor. Videoyu da kendinden duy- durduruyor. Onun şeyini çözdüm artık yani sonunda çözebildim onu. Ee, buradan saçma saçma itemlara bakıyordum. Neyse devam ediyoruz. Bu arada gece oldu. Ee, benim köyüm şeyim neredeydi? Ne köyü? Aa, benim evim neredeydi? Allah dur. Benim ev şura bak. Her yerinden belli. Bir kere merdiven var. Bir kere modernlik var benim evde. Ev arkadaşım da burada, lanet olası. Ben direkt yatıyorum gene.
<coughs> Haydi bakalım. Yattık kalktık, sabah oldu. Hmm, şunu ben niye aldım bilmiyorum. Dur. Şuna bir boka yaramıyor. Aynen, hiç bir boka yaramıyor. Şunu bir al. Orada daha güzel. Aynen, bir al onu. İşte böyle buradan bakıyorsun nasıl yapıldığını falan. Böyle saçma sapan şeyler. Ee, bu ne? Giant Zombie Spider. Hmm, Bunlar ne lan böyle? Wither Boss. Çok garip garip yaratıklar var ya. Kurt, golem, molem, ee, falan filan. Şimdi ne yapsak? Çok da bir şey yapasım da gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü full aksiyon istiyorum. Ama şu an aksiyon oynamayacağım. Böyle takılıyorum bu biraz böyle. İlk oynayışımda biraz böyle takılacağız. Bak beni izliyor canım ya. Bak c- arkadaşım diyor ne güzel diyor yapıyor diyor. Ben diyor mal gibi duruyorum diyor. Benim de bir şey hareketlenmem lazım diyor ama ilk önce elim kolum bağlı, hareket de edemiyorum diyor. Neden? Bak eli kolu bağlı. Oha, bu olmamış lan. Ben olmuş zannediyordum. Neyse. Biraz daha şuraları hacılayalım. Burayı ben şey yapmış mıydım? Aynen yapmıştım. Oo dur, düştüm. Ee, şuradan bir tane alıyoruz. Şöyle yol amaçlı ya, yol amaçlı. Yoksa başka bir amaç yok yani onda ben. Ee, şurada iki tane daha olmuş. Ulan ne çok tarla yapmışlar buraya ya. Benim bildiğim köylerde en fazla. Oha düştüm. Ee, şuradan da bir tane alalım. Lan kulağıma. Oha, nereye yıktım ben? Tam yerini şey yaptık ya. Aynen. Aa, burası da bozuldu. Aman işim yok kardeşim. Şuraya hiç uğramadım. Oraya gidiyorum. Oraya hiç uğramadım. Bu köyün son tarlası galiba burası. O havuçlar falan. Güzel. Ee, şunu şuraya al. Şöyle şöyle. Olanları alalım, olmayanları almayalım. Boşu boşuna. Oha bak dediğim lafa bak, yaptığım işe bak ya. Neyse artık siz mazur görün beni. Niye düşüyorum durmadan, hiç bakmıyorum etrafıma ya. Al hepsini, al hepsini hepsini hepsini.
altmış dört tane seed'im var ya. altmış dört. Daha vardır hatta. Bak var. yirmi beşte burada var. Oo, altmış dört yirmi iki çok çok iyi yani. Hava mı karardı? Ne oldu, öyle bir şeyler oldu. Dur açıl, yanına geliyorum. Oba, ne haber? Ne haber Pampa? Ee, o orada bir tane daha var. Onu da almamışız. Onu da alalım. Tarlaların hepsini alacağız. Hepsini. Yemek iyidir ya. Yemek bulunsun. Zarar olmaz yemekten. Dur, orada su mu var? Şunu aynen bunu alalım. Ya da şunu alalım. Niye kazmayla alıyorum? Ben de bilmiyorum. Ee, çıt çıt, şunu şunu. Akşam olana kadar da böyle bunları alalım. Ee, artık yola koyulma vakti geldi mi? Bilmiyorum. Macera vakti geldi mi acaba? Başlasak mı action'lara? Ama itemlarım o kadar da iyi değil ya. Artık çıktığı kadar. Oradan onlardan zaten itemlar falan çıkıyor. Bir de o kolaydı. Ok yapabilseydik aslında. Ee, neyse ama bakacağız artık. Bakacağız. Ee, patatesler. Patateslerimi ver. Ee, orada patatesim kalmış. Olamaz. Zehirli patates çıkmadı lan, güzel. Şu havuçları da alalım. Havuç pişmiyor değil mi? Pişseydi ne güzel olur. Haşlanmış havuç. Haşlanmış patates vardı. Havuç niye yok? Aslında ben buraya bir tane şey bıraksam mı? Ee, haritadan. Şey böyle yemeğim bittiği zaman gene buraya gelirim. Böyle tilki misali. Aa, orada da var. Oğlum siz işiniz gücünüz yok mu? Allah Allah. Adamlara bak ya. Adamlar elleri kolları bağlı ama adamlar çalışmış yani. Adamlar yapmış, didinmiş, uğraşmış, inanmış adamlar. Dik dik. Vallahi herifler yani. Bir de benim dibimdeymiş ha bu. Nasıl görmediysem. Bilmiyorum. Bende de bakar körlük var az biraz. Sanırsam. O içe düşmüş lan, suyun içine. Neyse, yıkanmış oldu, ne güzel temizlendi. Temiz pak. Yiyeceğiz. Biz onları zaten. Orada ne var lan, o ne lan? Şu ne bak, tam üstünde şöyle. Neyse, çok da boş ver. Çok da kasmayalım artık. Buradan olan var mı? Burnum, Allah, burnum kaşındı. Ee, şunları yap. Şunu yap. Ee, onun dışında iki tane zehirli patates. Pişiyor mu? Pişmiyor. Şunları koy. Şöyle. At şunu. Ee, şöyle şöyle.
Böyle ne var ne yok saçma sapan gereksiz şeyler varsa hepsi bende ya. Var mı böyle bir şey? Şunu ye. Elmayı. Ee, aynen bence buraya bir tane şey koymak lazım. Ee, ne buraya? Ee, ev diyelim, ev. Bizim ev. Aynen evimiz. Buraya şey koydum ben, tamam. Biraz da haritaya bakalım. Ee, şu dibimizde kule var aslında. Bu kuleler çok zor oluyor lan. Bu kuleye dalsak mı ki yoksa şöyle açılsak mı şuraları mesela. Şunlar ne bunlar? Hiç bilmiyorum. Ama bu kale, kule değil burası. Kale pardon. Ee, bu kaleler çok büyük ve çok zor yani. Öyle diyebiliyorum. Ee, neyse bu seferlik de bu kadar o bilmiyorum artık iki üç bölüm çekmişimdir buradan. Ee, neyse ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, artık bir daha oynayışımda gene üç bölüm falan çekelim. Ee, bu seferlik böyle yaptım bu seri için. Ee, neyse beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.